Şu videoda içinde tağut geçen ayetleri nasıl ideolojiye uyarladıklarını, bu videoda ise İngiliz patentli olduklarını, içimize sonradan sokulduğunu delilleriyle anlatmaya çalışmıştım. Akaid imamlarımızın kitaplarında niye tağut bahsi yok? Allah ve Resulünün de tağut ile alakalı niye bunların anladığı tarzda bir beyanı yok? Tağut istismarı ile nasıl tekfire yol açmaya çalıştıklarını da bu videoda detaylandırmaya çalışacağım. Ayet-i kerimelerde geçen tağut ifadelerini kendi istedikleri manada teyit eden bir hadis veya müçtehit kavli yok. Yüzyıllar sonra gelen İbn Kayyım'ın tağut tarifinden yola çıkarak üzerine akide inşa ediyorlar ve Müslümanları tekfir ediyorlar. Tağut, dağa kökünden geliyormuş, haddi aşmak demekmiş. Her haddi aşan tağutmuş. Bu sefer tağut ayetlerini haddi aşan olarak gördüklerine uyarlamaya çalışıyorlar. Tağuta muhakeme olmak isterler ayetinden yola çıkarak Allah'ın hükmünün yürürlükte olmamasını tağut tanımı yapmak için sebep kılıyorlar. O zaman şöyle mi diyeceğiz? Kafir hakkı, hakikati örten demektir. Her hakikatin üstünü örten kafirdir. Kafire kafir demeyen de kafirdir. O zaman şu çıkıyor. Kavramlarla oynayarak herkes birbirini kafir ilan etmek için bir bahane bulabilir. O halde bu kavramın nerede, nasıl, niye kullanıldığına bakmamız gerekiyor. Bakınız, ayetlerde tağut genellikle put anlamında kullanılmıştır. Kısaca hemen değinelim. Bakara iki yüz elli altı, dinde zorlama yoktur. Bakın dinden bahsediyor. Kim tağutu reddedip Allah'a iman ederse, yani İslam dışı inancından ve taptığı putlardan sıyrılırsa buyruluyor. Bakara iki yüz elli yedi, inkar edenlerin, o kafirlerin velileri ise tağuttur. Yine buna benzer başka birçok ayette putları veli, dost edinenlerden bahsedilmesi putlara işaret ediyor. Nisa elli bir, onlar tağuta ve cipte iman ediyorlar. Bakın yine imandan bahsediyor. Nisa yetmiş altı, inkar edenler ise tağut yolunda savaşırlar. Öyleyse şeytanın dostlarıyla savaşın. Maide altmış, tağuta tapanlar. Nahil otuz altıda andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının diye emrettik. Peygamberler geldiği ümmetine diyor? Allah'tan başka taptığınız putları terk edin. Yani tağuttan kaçınmak ne oluyor arkadaşlar? Zümer on yedide tağuta kulluk etmekten kaçınan ve Allah'a içten yönelenler. Bakın hep kulluktan ve tapınmaktan bahsediyor. Sadece Nisa suresi altmışıncı ayette bunlar tağutun önünde muhakeme olmayı istemektedirler buyrularak Kâb bin Eşref'i de Allahu Teala tağut olarak isimlendirmiştir. Tüm bunlardan şu anlaşılıyor. Tağutu reddetmek, inkar etmek, puta tapan bir kafirin bu puttan ve şirk inancından sıyrılması anlamına gelir.
Yani la ilahe illallah demekle arasında hiçbir fark yoktur. Sahabe de böyle anlamıştır. Bu yüzden akaid imamlarımızın itikat kitaplarında tağut bölümü yoktur. La ilahe diyen bir insan zaten tağutu reddetmiş, illallah diyerek de Allah'a iman etmiştir. Bunlar alıyorlar tağut ifadesini, halkı Müslüman devletlerin idaresine ve idarecilerine yapıştırıyorlar. Bakın ne Kur'an'da ne Peygamber Efendimiz'de böyle bir yaklaşım yoktur. Kur'an en azılı Allah düşmanlarından bahsederken onların ünvanlarını kullanır. Firavun der, Haman der. Yani ilahlık taslayan Firavun'a tağut demiyor Kur'an. Firavundan daha çok haddi aşan kim var? Hazreti Peygamber'in en azılı düşmanı olan amcası hakkında sure iniyor ama tağut denmiyor. Yine mesela Allahu Teala Rum suresinin başında Bizans'tan bahsediyor. Ama tağut demiyor. Peygamber Efendimiz nice kafirleri İslam'a davet eden mektup yazıyor. Ashabına bu hükümdarlardan bahsederken tağut demiyor. Resulullah ve ashabı bir kişiyi, kişileri, yöneticileri tağut diye nitelememiştir. Çünkü onlar tağutu inkarın La ilahe illallah, Allah'tan başka tüm ilahları reddetmek olduğunu biliyorlardı. Yani bir Müslümanın kalkıp iman ettim demesi için kefertü bit tağut demesine gerek yok. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gelip iman etmek isteyen hiç kimseye kul kefertü bit tağut, tağutu inkar ettim diye söyle dememiştir. Kelime-i şehadeti telkin etmiştir. Zaten kelime-i tayyibenin içinde bu da vardır. Ayrı bir şey değildir. Ama bu Vehhabiler ayrı, apayrı bir şeymiş gibi lanse ediyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela bakın, Müslüman olan bir beldede Allah'ın hükmü yürürlükte değilse ve orada Müslümanlar yönetici olduysa siz bu yöneticiyi tağut olarak niteleyebilir misiniz? Bunlar tağut diyorlar, kafir diyorlar. Oy verenleri de tağutu desteklemekle itham ediyorlar. Halbuki Resulullah Efendimiz kesinlikle böyle bir yaklaşımda bulunmamıştır. Çok dikkat çekici bir hadisi şerif arz edeceğim. İbn-i Mace'nin fiten bahsinde geçen uzunca bir hadis var. Beş şey olduğu zaman beş musibet geleceğini haber veriyor. Sonunda buyuruyor ki, onların idarecileri Allah'ın indirdiğiyle hükmetmediği ve Allah'ın indirdiğini seçmediklerinde Allah onlara kendi içlerinde dahili fitne verir. Yani iç kargaşalar meydana gelir. İslam ülkeleri o yüzden bu halde. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapan kafir olur demedi. Tağut olur da demedi. Ne buyurdu? Allah onlara dahili fitne verir. Yani bunun bir sonucu olur. Allah onlara bir uyarı verir. İşte Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir ayetinde İbn Abbas radıyallahu anhuma ne buyurdu? Bu sizin anladığınız manadaki küfür değildir. Küfrün düne küfürdür. Yani dinden çıkmak anlamında değildir.
Diğer ayetlerde de Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler zalimlerdir ve fasıklardır buyurulması işte buna işaret eder. Ehli sünnet alimleri ne demiştir? Bir kişi Allah'ın hükümlerini inkar ederek uygulamazsa kafirdir. Muktedirken, yani bir engeli yokken Allah'ın hükmünü kabul ettiği, iman ettiği halde uygulamazsa zalimdir, fasıktır. İşte ehli sünnet bu ince çizgiyi delilleri bir bütün halinde değerlendirerek çizmiştir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, birileri sizi tağut kavramını istismar ederek aldatmaya kalkabilir. Tevhidle başlayıp sözü tağuta getirip Müslümanları tekfir edenlerden uzak durun. İngiliz'in kurduğu ve İslam coğrafyasına yaydığı bu ideolojinin bir parçası haline gelmeyin. Bu ideolojiye sahip olan insanlar nerede olurlarsa olsunlar ümmeti bölen, parçalayan, kendilerinden başkasını Müslüman olarak görmeyen insanlardır. Bunlara göre Müslümanlar şu an bir avuç, kendilerinden başka Müslüman yok. Halbuki Peygamber Efendimiz ben sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim buyurmaktadır. Bunlara kalırsa Müslümanlar kendileri gibi düşünen bir avuç insan. Peygamberimize göre ise Müslümanlar çok olacak. Yani bunların içinde bulunduğu durum hadis-i şerifin manasına da tamamen ters ve aykırı.